Merhaba arkadaşlar, Calisthenics'e başlıyoruz serisinin 8. bölümünde size Calisthenics'le yani vücut ağırlığı sporlarıyla kas yapılır mı sorusunu cevaplayacağız. Bu sorunun cevabı kısaca evet. İnanmıyorsan bana bunun birçok örnekleri var. Tabii ki vücut ağırlığı sporları yapan ve pek kas kütlesi oluşturamayan arkadaşlarımızın örneği de var. Bu arkadaşların kas oluşturmakta engeli muhtemelen genetik, diyet ve egzersiz seçimi. Sadece vücut ağırlığına kas yapabilmek için belirli faktörlere dikkat etmemiz lazım. Birincisi intensity, yani hareketin zorluk derecesi. Kas yapmak istiyorsan 5 ve 15 tekrar arası idealdir. Eğer daha fazla tekrar çıkartabiliyorsan demek ki seçtiğin hareket senin için çok kolay. Eğer daha az tekrar çıkartabiliyorsan seçtiğin hareket kas yapmak için fazla zor. Bunun üstüne kas yapmak istiyorsak progressive overload yapmamız lazım. Basitçe bunun anlamı da zamanla hareketleri zorlaştırıyoruz. Hareketi zorlaştırma taktikleri daha derin gitmek, vücuduna ağırlık eklemek ya da açıları hareketi zorlaştıracak şekilde değiştirmek. Spor salonunda ağırlıkta kullandığımız mantığı vücut ağırlığında da kullanabiliriz. Yani kaslarını yeterince zorluyorsan zamanla kas yapman mümkün. Ama her gün gelip aynı şeyleri ve kolay gelen hareketleri yapıyorsan vücudunda kolay hareketler yapabilen bir vücuda benzer. Zamanla hareketleri zorlaştırıp yani progressive overload yaparsan zamanla vücudun zor hareketleri yapan bir vücuda benzer. Tabii ki de kas oluşturmak istiyorsak yaptığımız egzersizler hikayenin yarısı. Diyet de çok önemli. Bu videoda hangi diyet iyi, hangi diyet kötü konusuna girmeyeceğim. Ama bilmen gereken şu: kas yapmak istiyorsan kalori fazlalığı tüketmen lazım. Yani şu anki tükettiğin kaloriden biraz daha fazla. Tabii ki de bu sınırsızca kötü yemekler yiyebilirsin demek değil. Az bir şey yediğin miktarı yükseltmen yeterli. Kalorilerin besin değeri yüksek olan yemeklerden gelmesi lazım. Yediğimiz yemeklerin protein miktarı yüksek olması lazım.
Çünkü vücudumuz kas yapmak için protein kullanıyor. Bu protein tozu falan kullanmak zorundasın demek değil. Sadece proteini yüksek olan yemekler olabilir. Bu genellikle hayvan ürünlerinde oluyor. Videoyu bitirmeden önce tabii ki de vücut ağırlığı sporlarıyla gidip de bodybuildingci olamazsın. Bir sınırı var. Kas oluşturabilirsin. Bodyci olabilir misin? Muhtemelen hayır. Ama istediğin fiziğe ulaşabilirsin. Ve videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. Beğendiysen like atıp abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bol gainsler diliyorum ve Allah'a ısmarladık.